Aptal Efe. Gerizekalı Efe. Kızlarla nasıl konuşmayı bilmiyorsun sen ha. Aptal. Hocam kolay gelsin. Sen yazları denize gidebiliyorsun, tatile yapabiliyorsun diye burada şovunu yapmak zorunda mısın? Profil fotoğrafına bile tatil fotoğrafı koymuşsun. Öyle düşüyor mu?
Kardeşim özür dilerim, hemen kaldırıyorum kardeşim.
Öyle mi? Harbi mi diyorsun?
Gerçekten.
Ha kaldır ya onu amına koyayım. Giden var gidemeyen var çünkü.
Gel kardeşim yanıma biraz.
Oh be rahatladım. Nereye geleyim?
Kuşadası'na gel.
Nasıl?
Kuşadası'na gel diyorum birader, bir hafta tatil yap, iyi, hiç sıkıntı yok ya.
Var mı? Para var mı sende?
Var birader.
Kaç para?
Çok para.
Harbi mi? Ne diyorsun ya? Coin'den mi kazandın abi? Bak direkt abi dedim. Fark ettin mi sana?
Hayır, coin'den değil.
Param olduğunu söyledin. Abi dedim. Ben de böyle şerefsiz bir insanım. Parası olan, bir yerde statü sahibi olan insanlara abi falan çekiyorum.
İşte böyle öyle olursan bu hayatta kazanırsın.
Harbi mi diyorsun abim?
Ben öyle tabii. Ben öyle oldum, olmadım, kaybettim. Sen dediğin gibi olursan kazanırsın.
Aslan abimsin. Sen niye kaybettin abi? Sen de böyle bir hüzün kokuyor sende. Bakayım.
Ne kokuyor?
Hüzün kokuyorsun, hüzün.
Hüzün kokuyor. Evet, hüzün kokuyor olabilirim. Neden biliyor musun?
Neden abi?
Ama Farnaz geldi.
Oo Farnoz hoş geldin. Neden abi hüzün kokuyorsun?
Sen Farnaz'ı tanıyor musun?
Ya duyduk. Tanıyor musun değil de duyduk. Kulağımıza geldi yani.
<laughs> Duyduk. Allah hüzün koktuğum çeşitli rivayetleri var bu konu hakkında. Çeşitli söylentiler var kardeşim.
Nedir abi?
Bir dakika şuradan bir duman alayım, hemen söyleyeceğim sana.
Allah abi yarası. Ne on?
Evet, gelelim hüzün kokan sayfalara.
Güzel abim. Hüzün kokan sayfalara gelelim.
Baba hüzün kokan sayfaların üstüne işedik. Geçecek oralar olmaz mı ya? He?
Geçelim mi abim, güzel abim? Sende kaç para var abi şu an totalde?
Abi ne yapacaksın? Şu an 400 milyar nakit param var kenarda. Param var kenarda.
Harbi misin sen? Nereden yaptın abi parayı? Ben de yani şöyle düşün. Beni bir genç kardeşin olarak hayata atılmaya çalışan, bu ekonomide hayata tutunmaya çalışan genç bir kardeşin olarak beni gör abim.
Bak şimdi kardeşim nasıl oldu biliyor musun? Ben sana anlatayım mı?
Nasıl oldu abi?
Hiçbiri planlı değil. Plansız bir şekilde oldu. Para parayı çekti. Haberim olmadan katlandı, anladın mı para?
Ne diyorsun ya?
Pandemiden önce bir araba aldık. Passat 140'a aldık. 210 milyar oldu. 210'u onu verdik. Bir tane sıfır araba aldım. Sıfır araba iki katına katladı. O Passat'ın parasını altına dolara koymuştuk. Oradan o koydu üstüne bir 70-80 milyar falan filan derken 140 milyar oldu 400 milyar.
Ne diyorsun ya?
Gerçekten.
Eski para birimiyle mi konuşalım?
Kalbim.
Milyar, milyonla mı konuşalım yoksa yeni para birimiyle mi ben devam edeyim konuşmaya?
Kardeşim para muhabbetini kapatalım. Tatil yapacaksan yanıma gel.
Kapat.
Tamam, bitti. Konu bu kadar.
Kral adamsın ha bu arada.
Eyvallah.
Senin gibi bak sana şöyle söyleyeyim abi. İsim neydi, çok özür dilerim.
Yazıyor ismim Efe.
Efe abi.
Yok hesap senin mi yoksa çalıntı hesap mı diye kontrol edeyim dedim de.
Efendim.
Efe abim.
Kardeş. <clears throat> Adam bizi hırsızlıkla suçladı lan az önce.
Yok abi estağfurullah.
Evet kardeşim, dinliyorum seni.
Efe abim senin gibi bak, senin gibi kral adamlar bu lobilerde çok bulunmuyorlar. Sen buraya girdiysen vardır bir bildiğin abi.
Abi kafa dağıtalım. Psikolojimiz bozuk. Hani kafamız yüksek. Çatışalım, tribe girelim, anladın mı?
Anladım abi.
Matematik yapalım. Hani oradan gidersek buradan çıkar adam, şuradan gelir falan fıstık. <clears throat> Oynayacaksanız oynayalım.
Geometri yapalım.
Bak tam kadroyu yakalamışken. Aynen geometri yapalım. Ara sıra bir şeyler yapalım.
Biraz muhabbet edelim öyle geçelim abi istiyorsan. Geometri yapalım. Kimya da yapalım abi. Hani omzundan vurursam şu kadar vurur.
Baba senle uyuşturucu bile içerim, var mı daha ötesi ya?
Ne diyorsun ya? Ben seninle var ya bu saatten sonra ölüme gidiyoruz daha gelirim.
Kesin.
Kapıda beklerim. Orası çok ayrı bir konu.
Evet.
Ama gelirim.
Benim bütün arkadaşlarım gelir Allah için.
Allah razı olsun onlardan. Peki abi sana konuyla çok alakasız bir şey soracağım.
Ha? <clears throat> Sor baba.
Baba ben bir tane gazetede çalışıyorum. İnternet gazetesinde çalışıyorum bir tane.
Peki. Peki.
Haber yapıyorum. Sana sistemi anlatayım. Haber başına da para alıyorum, tamam mı? Normalde ben buraya eğlence için falan giriyordum. Birkaç kere girdiğimde kayıt açık kalmış falan filan. Buradan ben bir tane haberi bir patlattım abi, görmen lazım. Ondan sonra siteyi attım falan. Haber başına da 200 lira gibi cüzi bir rakam alıyorum. Ama öğrenci adam olduğum için bana yetiyor abi.
Mantıklı. Zekice.
Aynen. Bir de şöyle söyleyeyim sana. Çok az kaldı abi bu arada. Bir sinyal geldi. Benim dayım falan böyle NASA ile çok ilgili. Abi
Çok iyi.
UFO görünmüş abi.
Abi varlar. Bir tek biz yokuz.
Değil mi abi? Çok saçma çünkü sadece bu kadar büyük bir evrende sadece tek başımıza olmamız.
Tabii ki kardeşim ya, insanoğlundan mı yaratıldı? Tamam, en üstün varlık biz olabiliriz fakat tek biz yokuz yani.
Var abi, net var.
Mesela benim arkadaşlarım var bazen. Benim arkadaşlarım var bazen geceleri gezerler.
Nasıl yani?
Ya işte orasına fazla girmesek de olur yani. Sen dinlemesen de olur.
Ha, o dalga diyorsun.
Bilmene gerek yok dostum. Tabii.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Cırt yaparlar. Hı.
Adamı sikerler mi?
Adamı yerler sıçmazlar.
Abi sana şöyle söyleyeyim.
İşte ben de bu oyunda bunu sevmiyorum.
Uzaylılar konuşmalarımızı niye sevmiyormuş abi konuşmamızı?
Konuşuyorlar ya.
İki muhabbet edelim. O abim de gelsin otursun. İki muhabbet edelim.
Bir dakika o abim de gelsin diyor. Hayırdır sen bizim bizi hayırdır kardeş iş mi koyuyorsun bize sen? Sevmiyorum konuşmayı falan fıstık. Bak kafa yaşıyoruz biz burada ne güzel arkadaşlarımızla.
Aynen abi, arkadaşlıktan her...
Seviyeli ve saygılı bir şekilde.
Aynen öyle. Arkadaşlık o dal yaraklık yapıyor oradan abi resmen.
<clears throat> Bak gördün mü birader sen yani ayıp ettin. Şu an şeye düştün yani birader.
Yapmıyorsunuz ya?
<clears throat> Aha Farnaz konuştu bak.
Merhaba.
Amacımız Farnaz'ı konuşturmaktı, konuşturduk sonunda.
Evet Farnaz, ne haber?
Başlıyor muyum oyuna kardeşim? Gerçekten
Abi.
Ya 2 saattir burada.
bir maç yapalım be.
Tamam sen niye kızıyorsun ki bize yani şimdi? Ne oldu ki yani? Al.
Tamam başlamayalım Farnaz Hanım. Siz niye sinirlendiniz ki hakikaten abime?
Harbi gereksiz yükseldi gibi oldu sanki de.
Demedim. Ya hareket falan yapıyorum da hiç takmıyorsunuz.
Ne hareket? Bir dakika, yoga mı yapıyorsun?
Bak şöyle bir şey.
Takıyoruz biz seni, izliyoruz.
<clears throat> Evet, seviyor musun?
Ben bayılıyorum.
Tamam.
Nasıl yapıyoruz yogayı? Beraber yoga yapalım o zaman bir gün.
<laughs>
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 Nasıl bir yoga teklifi lan bu?
Nasıl abi anlamadım.
<laughs> Yoga mı yapıyorsun? Evet dedim. Hiç nasıl yapıyorsun? Hangi seviyedesin? Veya işte nereden başladın diye. İyi o zaman yoga yapalım bir gün.
Ya yoganın seviyesi mi var?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Ben ne bileyim mesela yani.
Abi bir şey söyleyeceğim. Aklıma bak çok güzel bir fikir geldi. Farnaz sen nerede oturuyorsun?
Nasıl nerede oturuyorum?
Hangi şehir anlamında?
Yani <clears throat> Türkiye'de değilim.
Ah be. Tamam sıkıntı yok.
İşte
Neredesin peki? Dünyada neredesin?
<laughs> dünya.
İran.
İran mı?
<laughs> İran. Ha.
İran.
Efe abi.
Birader İran'a bulaşmasak olur mu kardeşim ya?
Abi olmaz olmaz. Bu...
Ya ne? Çıkayım mı?
Hayır hayır sakın çıkma.
Hayır hayır çıkma, dur bekle.
Bu global bir mesele abi. Bu milli mücadeleye dönüştü artık.
Tamam.
Efe abi sen Farnaz'ın
Tamam şu an uluslararası ilişkiler mi kuracağız?
aynen öyle uluslararası ilişkiler. Bir kere dilini şöyle yap. Yap bakalım.
Değil mi?
Bir kere dilini benim dediğim gibi yap. Yap.
Nasıl?
Böyle yap bir.
Kim yapıyor onu?
Sen yapacaksın.
Ben yapamam kardeşim, benim yapacak yerlerim ağrıyor şu an.
Abi şöyle yapamaz mısın bir kere? Uluslararası ilişkiler dil dile değmeden dil öğrenilme bak. Falan yapsana bir.
<clears throat> Kardeşim sen işin fantezi boyutuna girdin de
Abi Efe abi o zaman sana bir şey söylemek istiyorum.
onlar bende yok dostum şu an.
Bu Farnaz'ın uçak biletini alsak.
Baba şu abi kelimesini
Uçak biletini alsak biz beraber senin yanına gelsek. Farnaz'ın bir de kuzeni de gelse bizle.
ne yapacağız oğlum? Grup seks mi yapacağız? Ne yapacağız lan?
Abi yok.
<laughs>
<laughs> Farnaz uyar mı sana? <laughs> Dur be abi yem attım bakalım ne diyecek.
Swinger falan mı? Neydi lan o?
Swinger değil abi.
Neydi lan o dalganın ismi?
Ne diyorsun Farnaz?
Neydi o?
Kuşadası yapalım mı bu kış?
Ne? Kuşadası.
Evet evet.
Farnaz sen kaç yaşındasın?
24.
Tamam abi işte.
Tam sikilecek yaştasın ya.
Oha ya.
Hayır öyle bir espri var bizim Türkiye'de de o işin şakası tabii ki. Öyle bir makara video var da o yüzden.
Tamam anladım.
Makara var. Abi sen Efe abi sen kaç yaşındasın?
Kızdın mı?
He.
Ben de 25 yaşındayım.
Sen var ya tam böyle hoplata hoplata sikilecek yaştaymışsın Efe abi sen de.
<laughs> Oğlum dur lan.
Gördün mü Farnaz? Bizde abi kız yanlış anlamasın diye aynısını sana da yaptım.
Biz... Ha?
Kız abi yanlış anlamasın diye sana da yapayım dedim.
Aynısından.
Abicim bak bizde de
Anladım ama anladım.
<laughs> Anladım.
bizde de ne deniyor biliyor musun?
Ne deniyor?
25'i tam sikecek yaştayım yani, anladın mı birader?
Ama sen abi kız gelmeden önce şey demiştin.
Ama
Benim cinsel organım pek kalkmıyor falan demiştin ya. Onu çözeriz bence.
Bir şey söyleyeceğim. Ben mikrofonu açmadan ne güzel konuşuyordunuz öyle. Beni de takmıyordunuz.
hey ya oğlum niye şimdi böyle yaptın sen?
Evet ya. Farnaz bir şey
Şimdi neden
Sıla'yı niye böyle yaptın
söyleyeceğim.
küfüre geçtin yani?
dostum?
Efe
Sen
Ha?
sana diyorum ama. Efendim.
Farnaz, sen bu kadar iyi Türkçeyi nereden konuşuyorsun?
Efendim. Ben İran Türk'üyüm. Azerice konuşuyoruz burada. Türkçeyi de öğrenmem çok zor olmadı yani.
Maşallah. Vallahi helal olsun.
Çok da iyi konuşmuyorum da.
Ama çok tatlı konuşuyorsun. Tam Efe abimin dediği
Teşekkür ederim.
Ya ben şimdi az önce o espriyi
yaştasın bir de. Yani güzel konuşma için.
Ya.
yaptığım için kendimden rahatsız oldum. Gerçekten çok utandım şu an düşününce.
Abi kendine 3 kere bak, ben aynı zamanda psikoloji ve şeyle uğraşıyorum. Enerji işiyle uğraşıyorum. Kendinden rahatsız olduğun için şey yapacaksın. 3 kere aptal Efe der misin kendine? Kendini cezalandır, evren tarafından kendini akla.
Kardeşim bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu teorileri psikolojisi bozuk olan insanlara uygula.
Abi bu teori değil ki bu.
O yüzden bak dostum. Şimdi böyle bir şey söyledik, tamam mı?
Efendim dostum.
Bizim yaşımıza veya yaşantımıza uymadığı için böyle bir şey söyledim. Gerek yok genç bir kıza.
Ama abi sen bir tık ayıp et. Ama ayıp ettin bak. Genç bir kız gelmiş.
Büyük ayıp
Evet.
Burada gelmiş.
ettin bana ya.
Evet.
Hakikaten kendine aptal demen bunun yanında hiçbir
Gerçekten çok büyük. Yani.
Yani ne olsun şu an kardeşim, şu an ne olsun istiyorsunuz?
şey ya. Kendini cezalandır abi, bir kere ne olmuş?
Bak beni zaten oğlum beni zaten bu kafalarda bak pişman.
Tamam, kendini bir kere cezalandır abi. O zaman ben diyeyim abi.
Amına koyayım beni siken yok mu birader ya?
Ama abi bir şey söyleyeceğim. Bu kız da buraya yani bu densin diye gelmedi ki yani.
Ha? Şu balkondan
Bu kız buraya yani muhabbete geldi. Sen kıza ne dedin? Ben sana diyeyim abi, yanlış anlamazsan.
Yani.
hani birader sen az önce hani uçak biletlerini aldın, kız kardeşiyle arkadaşıyla geldin, grup yaptık.
Tam o gezmek içindi ya.
Abi turistik gezmek için ben aldım.
Sen başka şeyleri.
Orada gelsin cami gezisi yapalım.
Kardeşim ben turist rehberi miyim oğlum?
Abi ne alakası var?
<laughs>
Seninle eğlenecektik. Yanlış anlamazsan ben seni cezalandırayım abi.
Tamam kardeşim. Tamam cezalandır. Mutlu olacaksan cezalandır.
Tamam. Farnaz Hanım da mutlu olursa cezalandırırım.
Çok iyi olur.
Farnaz mutlu olacak mısın?
Tamam.
Olacağım hocam.
Aptal Efe. Gerizekalı Efe. Kızlarla nasıl konuşmayı bilmiyorsun sen ha. Aptal. He. Salak Efe.
Tamam.
İçme şu boku. Gerizekalı aptal Efe.
Şimdi
Biraz utandın mı abi? Çekinme duygusu oldu mu?
evet birazcık çekinme duygusu alttan alttan çekiyor.
Geç odana. Git odana git. Kapat telefonu. Odana git. Aptal seni Efe aptalı. Farnaz Hanım sizi rahatlattı mı?
Evet.
Devam ediyorum o zaman.
O nasıl bir evetti lan?
Gerizekalı Efe. Gerizekalı Efe hala aynı boku yiyorsun. Aptal Efe seni. Ha, salak Efe. Evet efendim abi diyeceksin bana salak Efe dediğinde. Salak Efe.
Bak geri zekalı. Salak Efe.
Efe'nin yaşı kaçtı ben duymadım da.
Efe 17 yaşında. Ha bu gelmiş.
Hı,
Evet.
25 yaşında.
tamam.
Aptal Efe diyeceğim.
Tamam.
Sen de Efe efendim diyeceksin.
Oğlum Berk var ya.
Aptal Efe deyince.
Berk.
Efendim abi.
Berk.
Efendim.
Peki sen Berk?
Ben de 26 yaşındayım.
Ya-
Berk. Dostum.
Efendim abi. Dostum efendim.
Makaram bittiyse şu oyunu oynayalım mı artık?
Abi makaram Allah çarpsın bitmedi bak. Yemin ediyorum ki makaram bitmedi. Bırak iki kafamızı yaşayalım be abim.
Ne içiyorsun?
Söyleyeyim mi onu?
Söyle bakayım.
Abi bir şey söyleyeceğim sana. Ben aynı zamanda müzisyenim. Müsaade varsa sana bir doğaçlama şarkı yapabilir miyim ikinize birden? Farnaz Hanım da dinlemiş olur hem.
Vay amına koyayım. Adam bütün sektöre girdi. Psikolojiden tut da anasını sikti. Bütün ne var ne yok dağıttı birader ya.
Birader ay amınızı sikeyim, beni niye attınız? Lan ne güzel lobideydik ya. Orayı nasıl bulacağız şimdi? Ya tam lobiydi, beni nasıl atarsın abi ya? Emek verdim o lobiyi, ben büyüttüm ya. Besledim ve büyüttüm amına koyayım o lobiyi ya ben. Asıl gerçek olanı yalan sandı. O kadar yalana inandılar amına koyayım. Gerçekten müzisyenim dedim. Aptal Efe odana. <laughs> İlk defa gerçeği söyleyeyim dedim. Onda da atıldım odadan. Demek ki bu yalanı bırakmayacaksın abi. Ben buradan bunu anlıyorum hocam. Bu yalan söyleme işini bırakmayacaksın hocam. Aptal Efe ya. Git odana. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyin belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.